Merhaba, şu verdiğimiz kısa arada ben dizimizi ve hepinizi çok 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 özledim. Bu akşam yeni bölümle karşınızdayız. Umarım yeni bölümümüzü siz de çok beğenirsiniz. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Ufak bir aradan sonra bugün Sefir'in kızıyla Star'da hep birlikte olacağız. Sizleri de bekliyoruz.
Herkese merhaba. Kısa bir aradan sonra tekrar geri dönüyoruz Seferin Kızı ailesi olarak. Ee, bu akşam saat yirmide Star T V ekranlarındayız. Harika bir bölüm. Kaçırmayın. Hepinizi bekliyoruz.
Merhaba, nasılsınız? Sizi çok ama çok özledik. Biz konağımızı çok özledik. Halise evini çok özledi. Ama en çok sizi özledik. Umarım siz de bizi özlemişsinizdir. Hadi akşam saat sekizde Star başına, televizyon başına. Çaylar hazır mı?